Merhabalar, bu videomuzda da doğru budama yöntemini paylaşacağız. Daha önceki videoda paylaşmıştım. Ağacı sıfır budadığın zaman yarasını az kapat, daha geç kapatıp ağacı daha fazla zarar vermişti. Bu da söylediğim şekilde bakın bir tırnak boğumu kadar yine kendi bahçemde budanmış bir ağaç. Doğrusu olan bu çünkü bakın bu dal bu dalla hemen hemen eşit kalınlıktaydı. Tırnak bıraktığım için bu daldan sürme olmadı. Niye? Ağaç bütün sürümünü gövdeye verdi. Bu gövdeye verdi. Ve bunu kendi kendine kuruttu. Bakın yaralanma çok dışarıda görüyorsunuz. Çok dışarıda ve ağaç bu etrafından kapatarak bu dalı ağaca fazla zarar vermeden diğer bıraktığım dala ağacın gövdesini vererek, gücünü vererek sürmesine sebep oldu. Diğerinde ise sıfır budadığım için şu alan, şu alan, şu alan içeride yara şeklinde ve iki senedir kapatılmadı. Bu ağaç diğer cevizle hemen hemen aynı dönemde budandı. Farkı görüyorsunuz. Ağaç kalınlığı hiçbir şey kaybetmeden ağaçtaki yara oranı daha az ve ee, daha sağlıklı. Çünkü bunu ağaç kendi kurutuyor bıraktığım tırnağı ve böylece dokusuna fazla zarar vermeden daha rahat bir şekilde kapatarak iyileşmesini sağlıyor. Benim size tavsiyem bahsettiğim şekil budur. Tırnak bırakarak budanması. Çünkü bitkiyi daha az zarar veriyoruz ve bitki kendi bıraktığımız tırnağı kurutarak kendi öldürüyor. Bu alandaki yaranı da daha az olarak daha sağlıklı bir ağacımız oluyor. Evet. Şimdi size tırnak bırakmadan yaptığım ağaç budamayı da göstereceğim. Aradaki farkı göreceksiniz. Evet, bu da sıfır budadığım ağacın kapatmak için içeriden tekrardan bir karyus tabakası oluşturarak bu yarayı kapatmaya çalıştığını görüyoruz. Diğer tırnak bırakarak budadığımda bu olay yoktu. Ve bu kısım kısım bölgelerde de ağaçta akıntılara sebep oluyor. Yara kapatması daha zor. Ağacın gelişimini de engelliyor. Size tavsiyem tırnak bırakarak ağaçlarınızı budayınız. Daha sağlıklı, daha güzel, daha erken iyileşen ağaçlarınız olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.